Herkese merhaba, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle Truck Simulator Ultimate'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Şimdi gördüğünüz gibi açılış ekranındayız. Burada mevcut üyelik veya firma oluştur diyor. Benim mevcut üyeliğim var. Ee, bu simülatörde onun üzerinden gidiyorum zaten. Bunu ilk Truck Simulator'da açmıştım ama şimdi girmeye çalıştığımda sürüm uyumsuzluğu gibi bir hata veriyor. O yüzden e, yeni bir firma oluşturacağım. Zaten sıfırdan başlamamız daha iyi olur. Buradan hemen e, Türkiye'yi seçeceğim tabii ki. Ofis aç diyorum. E, nereden açacağım? İstanbul diyeceğim. Büyük ihtimalle herkes İstanbul'da açıyordur. Yani çoğunlukla İstanbul'da açılıyordur. Ben hemen burayı bir ayarlayayım. Evet, gördüğünüz gibi böyle ayarladım. Hemen oluştur diyorum ve başlıyoruz. E, şu anda <laughs> sesi kısık. Çünkü buralarda müzik vesaire olur diye kapatmıştım. Hemen buradan bunu kapattıktan sonra artık açabilirim. Evet, şu anda açtım. Ee, burada yeni olan, yani ben ilk çıktığı zaman oynamıştım bir ay e, veya iki ay kadar. Şu anda e, D L C indir diyor. Buradan kabul ediyorum deyince hmm, buralardan indiriyoruz. Demek ki yani oyun dışında indiriyoruz, buraya aktarıyoruz. Ona sonraki zamanlarda bakacağım. Hemen kariyere bakıyorum. Burada Truck Simulator Ultimate'e hoş geldin diyor. Evet. Tamam. Çalışan işe alalım. Ben bunda en iyi tırı almıştım. Şirketime şoför alıp onları işe yollamıştım. Evet, böyle şeyler vardı şirkette. Doğru. Hmm, bunları unutmuştum ben <laughs> böyle şeylerin olduğunu. Şöyle hemen hangisi? Ee, seni alayım. Yani ben bunları unutmuştum. <laughs> İhaleye katıl. Ee, buraları az çok hatırlıyorum. Ee, şimdi buradan illa ona mı teklif verdirecek? Tamam, teklif ver dedim. Hemen bunu evet kaybedersin diyor ve ihaleyi kazandım. Şimdi buradan hemen <laughs> ilk seferimize başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi teslim alındı. E, neyi aldık hiç bilmiyorum. Yani aslında bunlara bakmamız lazım. Büyük ihtimalle Vestel ama Vesbel olarak çevirmişler. Şehir içi iki kilometre, teslim süresi on beş dakika diyor. Tabii ki biz bunu hemen teslim edeceğiz. Ben hemen bir tuş ayarlaması yapayım. Ben <laughs> videoyu tekrardan açmayı unutmuşum. İşi bitirdim. Hemen ben bunları da izleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi on bir bin iki yüz doksan üç aldık. Hemen şirketimize geri dönelim. Buradan tabii ki seviye almamız lazım. Seviye aldıkça bunları açabiliyoruz. Mesela bizden istediği burada V I P üç seviyesi istiyor bu işi alabilmem için. O yüzden ben bu seviyeyi yavaş yavaş yükseltmeye çalışacağım. Hatta şimdi yükseltebilirim. Şöyle yapalım.
Evet, iki seviye olduk. Ee, yükseltmem gerekiyor muydu? Tabii ki şu an acelesi yoktu ama ben yine de yükselttim. Burada gördüğünüz gibi oyunun kendi V I P sistemi de var. Ee, V I P'yi aldığımız zaman burada daha kaliteli işleri alabiliyoruz. Daha yüksek fiyatlı işleri alabiliyoruz. Burada tır çıkartabiliyoruz herhalde. Hmm, yeni marka açıldı diyor. Kart çıkarttım. Bu <laughs> ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Herhalde kart çıkarttıkça mesela on kart olduğunda bu tırı almış oluyoruz. Buradan hemen ben <laughs> bize göre bir iş bulayım. Burada gördüğünüz gibi, e, bu firmaya hemen teklifimi verdim. sekiz bin altı yüze bin iki yüz kırk dört kilometre. E, bu sekiz bin altı yüz iyi bir fiyat diye hatırlıyorum ama kilometresine göre, e, iyi mi hiç bilmiyorum. Onları hatırlamıyorum. Tabii ki ilerleyen zamanlarda bunları kesin olarak öğrenmiş olacağım. Ve hemen başla diyerek ilk işimize başlayalım. İlk işimize başlamamız için tabii ki bu ekranları geçmemiz gerekiyor. Buradan hemen oyna diyorum. Hmm, hava durumu gelmiş. Benim zamanımda herhalde hava durumu yoktu diye biliyorum. Şöyle sabah diyelim, açık hava diyelim ve oyna diyelim. Evet, gördüğünüz gibi burada et İstanbul'dan Dnipro'ya bin iki yüz kırk dört kilometre, teslim süresi on altı saat diyor. Ee, ne kadar olur umarım <laughs> uzun bir video olmaz. Yani canınız sıkılmaz. Şöyle hemen iç kameramıza geçelim. Zaten tırımız aynı tır olduğu için tekrardan göstermeme gerek yok. Evet, gördüğünüz gibi yükümüzü alıyoruz. Bu animasyon da güzel. Bu animasyon zaten vardı. Ama oyuna bayağı bir yenilik gelmiş yani.
Rota oluşturuldu.
D L C falan, e, güzel.
Zurkstorms iyi.
Tabii ki şu anda D L C'nin nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama ilerleyen zamanlarda tabii ki onları da değerlendirmeye çalışacağım.
Sola dönün.
Şöyle hemen bunları da, bunu da açayım. Başka yok zaten. Yok ya, bunu kapatsam daha iyi. Kötü görünüyor çünkü.
Sola dönün.
Evet, burada trafik ışıkları var. Buradan hemen sola dönelim ve ben bir koltuk ayarını ayarlayayım. Çünkü böyle biraz <laughs> uzak duruyoruz. Burada benim onu bir ayarlamam lazım. Şu anda videoyu <laughs> tekrardan başlattım ama nerede durdurduğumu hiç hatırlamıyorum. Bugün böyle oldu ama zaten çok hantal bir tır olduğu için, e, sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Nerede durdurduğumu hiç hatırlamıyorum. Evet, şu anda zorlanıyor. altmışlara düştük. Vites düşürdük. elli yedi ile çıkıyoruz. Evet, burada zorlandık. Ama şimdi tabii ki <laughs> çıkarken nasıl zorlanıyorsa inerken de o kadar rahatlıyor. Araçlar bizi böyle hızlı hızlı solluyor. Onları geçmeyi isterdim tabii ki ama yapacak bir şey yok. Şu anda doksana çıktık. Böyle, e, aşağı doğru indiğimiz zaman eğer bir rampa çıkmıyorsak, rampadan iniyorsak, e, doksana çıkıyoruz demek ki. Ama diğer türlü seksende kalıyoruz. Yapacak bir şey yok. Yine <laughs> burada boğuldu. Şimdi tekrardan rahatlayacak. Böyle böyle, e, yükümüzü teslim edeceğiz. Şu anda sekiz yüz otuz beş kilometre kaldı. Ya yükümüz de ağır geliyor olabilir. E, yükümüz ne kadar hiç bilmiyorum da. Belki de o ağır geliyor. Şuradan bakalım. Hmm, açlığımız yüzde altmış diyor. E, buradan yiyecek alıyorduk herhalde. Ve burayı göstermek için ben buraya gireceğim. Sağ taraftan <laughs> gireceğim. Umarım yanlış bir yere girmemişimdir. Nereden giriliyordu hiç hatırlamıyorum çünkü. Yanlış girdim herhalde. E, buradan bir giriş daha var. Sıkıntı olmaz. Şöyle buraya geçelim. Bakalım dışarıdan park edebilecek miyim?
Evet, park ettim. Hemen yemeğe git diyorum. Ee, burada ne alsam? Buradan <laughs> en düşük fiyatta olanları alacağım. Şöyle peynirli sandviç, yanında çay, tatlı olarak da yok, tatlı almayacağım ya. Şöyle otuz ödeyelim. Evet, yemek sesi geldi. Hmm, biraz sinir eden bir ses. Ben böyle sesleri sevmiyorum. Sinir eden bir sesmiş. Keşke, e, aracı da durdursaydık. Neyse. Hemen, e, yeniden çıkalım. Çantamıza alamadık ama. Nereden alıyorduk onu hatırlamıyorum. Buradan alıyorduk diye, e, ummuştum ama. Yani öyle hatırlamıştım. Demek ki yanlış hatırlıyorum. Tekrardan içeriye geçelim. Yıkamamıza gerek yok. Yıkama animasyonunu da artık sonraki bölümlerde görürüz. Yani bu simülatörden çok farklı olacağını düşünmüyorum açıkçası. Mazot buradan almayacağım. Hata mı yapıyorum bilmiyorum ama <laughs> buradan almayacağım şu anda. Sınır kapısından geçeceğiz herhalde. Kapıkule gümrük kapısından geçeceğim. Şöyle en sağdan, zaten diğerlerinden geçemiyormuşum. Tırlar için en sağa vermişler. Oyunun videosunu çekmeden önce birkaç tane video izledim. Hilmi Şahin'in birkaç tane videosunu izledim. Orada, e, gördüm buralarda bizim ne taşıdığımızı vesaire soruyor. Buradan hemen Dnipro diyorum. Bunlara bakmıştım tabii ki. Hangi yükü taşıyorum? Et taşıyorum. O yüzden <laughs> bakmıştım bunlara dikkatli bir şekilde. Mazotumuz azaldı. Oradan mazot alsak iyi olurdu herhalde. Buradan bakalım. Bir şey çağıramıyorum da. Yol yardımı çağırabiliyormuşum. İyi. Eğer yolda kalırsak <laughs> son çare onu çağırırız.
Umarım sizin için de eğlenceli, keyifli bir video oluyordur. Videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmında Instagram ve Twitch adresimin linkleri mevcut. Oradan da beni takip ederseniz çok sevinirim. İzleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Hemen şöyle sağ şeride geçeyim. Sol şeritten hızlı gidenler olur. Onlara yol vereyim. Böylelikle Türkiye'den de çıkmış olduk. Ee, bu şehir nerede bilmiyorum. Yunanistan'da olabilir. Ama nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Burası neresi? Dinlenme tesisi mi yoksa? Evet, dinlenme tesisi. İlerisinde umarım <laughs> bir benzinlik olur da oradan mazot alabilirim. İçinde var herhalde, şu anda net göremiyorum ama ben içine gireyim, ne olur ne olmaz. Evet. İçinde varmış. Hı, bu zaten bu simülatörde de vardı. Bu <laughs> dinlenme tesisi ve benzinlik. Yani herhalde çok benzeri. Evet, benzeri. Aynısı değil ama benzeri. Buradan da hemen mazotumuzu alalım. iki yüz yetmiş dörtte gitti. Yani Truck Simulator'da daha çok giderlerimiz oluyor demek ki. Şu anda üç yüze yakın bir para harcadık. Yani tek seferde. Ki daha seferimiz bitmedi. Şöyle hemen bakıyorum. Tekrardan acıkmamışızdır umarım. yüzde altmış iki olmuş. Uykusuzluğumuz da yine çıkıyor.
Şu anda kilometre çıkmaya başladı. Yeniden düştü. yedi yüze çıktı. altı yüzden düşmeye başladı. Şöyle bakayım. Rüzgar türbini. Farming Simulator'da almak için uğraşmıştım. Ve bize güzel kar sağladı. Yani, e, iyi ki onu almışım diyebilirim. bir buçuk milyona falan almıştım herhalde. Öyle hatırlıyorum. Yanlış olabilir. Ama bize bir buçuk milyondan daha fazla herhalde, e, katkı sağlamıştır. Ya çünkü durduğu yerden enerji sağladığı için bize para geliyor. Yanımızda orman var. Ormanların yanından gidiyoruz. Burada, e, bir daha ücret mi ödeyeceğiz acaba? Yoksa geçişler daha bitmedi mi? Olabilir. Evet, burası yine geçiş. Araç hemen kayıyor. Burada tekrardan soracak mı? İçeride sorabilir. Çünkü Türkiye'den çıkarken de ilk başta değil ortada sormuştu. Burada sorabilir diye tahmin ediyorum. Tekrardan bunları seçelim. Et. Doğru. Eğer Hilmi Şahin'in videosunu izlemeseydim büyük ihtimalle ben, e, hangi yükü taşıdığıma pek bakmazdım veya nereye gittiğime çok dikkat etmezdim veya aklımda kalacak şekilde tutmazdım. Ama iyi ki <laughs> bakmışım, yani araştırmışım. Yoksa bulamayacaktım. Buradan da belki geçemeyecektik. Öyle bizi bırakıyor mu bilmiyorum ama yani boşuna sıkıntı çekecektik diyebilirim. Biraz dışarıdan sürmek istiyorum ben. Ama şu tırı bir geçeyim önce. Niye durdun orada?
Böyle dışarıdan sürelim biraz. üç yüz altmışa mı geçseydim acaba? Evet, üç yüz altmışa geçtim. Umarım çarpmam. Şu anda uzaklaştırmaya, e, çalışırken olmadı. Böyle gideyim. Dorsesi güzel duruyor ama tırımız tabii eski olduğu için, e, biraz, e, benim hoşuma gitmeyen tarzda. Sesi de çok geliyor zaten. Tekrardan içeri geçelim. Arkadan araç geliyordu ama herhalde onun önünü kestim biraz. Yani öyle olmuş olabilir. dört yüz elli kilometre kaldı. Ee, iyi mazot yiyor. Çok iyi mazot yiyor. Yani bayağı harcama yapacağız herhalde. Ben büyük ihtimalle, e, böyle arada sırada canlı yayın açıp oralarda artık altın, e, veya para kasmaya çalışacağım. Yoksa almamız çok zor olabilir. Tabii ki tırların fiyatına bakmadım ama onlar da yüksektir diye tahmin ediyorum. Olmazsa bu seferimizden sonra ona da bakalım. Ama yani o da çoktur herhalde. Ya dediğim gibi ben mesela diyelim, e, bin iki yüz kilometrelik iş aldık. E, sekiz bin altı yüz civarında para alacağız. Bu iyi bir fiyat mı? Hiç bilmiyorum. Hatırlamıyorum yani. Belki daha az kilometre alıp daha fazla para alacağımız işlerde vardı. Ama ben <laughs> bunu aldım. Hiç bilmiyorum. Burada açlığımız var ama ben buraya girmedim. yüzde kırk şu an bizi idare eder. Çantamıza da yiyeceği nereden alıyorum? Eğer onu bana söylerseniz çok iyi olur. Eğer bulamazsam. Bulurum herhalde de. Yine de bulamama ihtimaline karşılık siz belirtirseniz bana çok sevinirim.
Sürekli bir geçişlerden böyle işte ne bileyim ücretli yollardan geçiyoruz. Şeylerden bu kadar titizlik niye? Zaten orada bakmıştın. Neden bir daha bakıyorsun? Burada tekrar giriyoruz. Tekrardan seçelim ve et. üç yüz yirmi kilometre falan kaldı herhalde. Tabii ki şu anda ara yerlerden geçtiğimiz için, e, yükseliyor, alçalıyor. Otobüs acaba bizim geçtiğimiz yerden mi geçiyor? Ben şöyle önüne kıracağım. Evet. Bir şey olmaz ya, bekle biraz. <laughs> Ben bekleyemiyorum çünkü. Yine kilometre çıkıyordu. Bir anda indi. Yani bu hata iki oyunda da var. Yani düzeltirler herhalde. Biliyorlardır diye ümit ediyorum. Yani sadece bende olmuyordur. İki oyunda da aynı hata var. Kilometre yükseliyor, yükseliyor, bir anda düşüyor. Az bir yolumuz kaldı.
Aracın sesi baş ağrıtıcı olabilir ya. Yani bu kadar çok duymak. Evet, şu anda gördüğünüz gibi oyundan attı. Yani bu oyunda da aynı sıkıntı var herhalde. E, yapacak bir şey yok. Tekrardan oyna diyorum ama kaldığımız yerden devam edecek miyiz hiç bilmiyorum. Evet, şu anda oyuna tekrardan girdim ama sefere giremiyorum. O kadar yolumuz, o kadar e, emeğimiz boşa gitmiş oldu. Yapacak bir şey yok. Demek ki burada da artık bin kilometrelik işler falan alacağım. Ee, anlamadım, sıkıntı bende mi yoksa oyunda mı çözemedim. Yapacak bir şey yok. Umarım sizin için de eğlenceli, keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Açıklama kısmında Instagram ve Twitch adresimin linkleri mevcut. Oradan da beni takip ederseniz çok sevinirim. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar. Sağlıcakla kalın.